Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün e, biz Güneş'le Güneş'in İngiltere'den getirdiği charm ve bileklikleri yaptık. Bu Güneş'inki, bu da benimki. Güneş'te böyle bir tane e, fotoğraf makinesi, bir tane böyle kayan yıldız, gül, böyle büyük charmlar, Kanada'nın yani yaprak, şurada çanta, burada bir şey, e, daire, hmm, Heh, daire şeklinde kart, bir tane daha kart, büyük şey işte balonlar, pati, e, deniz kabuğu, yıldız ve büyük bir şey.
Daire şeklinde kalp.
Bu Güneş'inki şöyle. Bu da benimki. Burada e, bir tane ikili kalp var. Büyük şey işte deniz kabuğu, gül, kamera, yaprak ve yıldız var. Ben genellikle bu küçük şeylerin arasına hep bunlardan koydum. Ben öyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, bence yani böyle güzel oldu. Güneş'inki de istediği gibi güzel oldu. Bence siz de alıp böyle şeyler yapın. Hem böyle süslü olur, hem böyle e, şey güzel olur. Hem kolunuza da yakışır, hem de bence uygun fiyatlı. Fiyatını bilmiyorum ama bence uygundur. Siz nasıl buldunuz? Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Zildirimi de açmayı unutmayın. Bay bay.